Her dört kişiden biri işlerini hayatlarının bir numaralı stres unsuru olarak görüyor. Ben Birsen Durhan Selek, duygusal dayanıklılık, zorluğun üstesinden gelme kabiliyeti son dönemde çok moda terimlerden biri gibi gelse de akademik çalışmaların geçmişi kırk yıl öncesine dayanıyor. Belirsizlik döneminde dayanıklılık ve esneklik, yani resilience eğitimi, kendi dayanıklılık seviyenizi değerlendirmenize, dayanıklılığınızı güçlendirmek için çeşitli stratejiler ve araçlar öğrenmenize destek olacak şekilde iş ve özel yaşamda hepimizin başına gelmesi muhtemel olan durumlara hazırlanmanıza yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Çalışanlara zihinsel sağlık ve performansı optimize etmek için temel destek sağlarken organizasyonlara olayların şokunu hızla atlatmaya, yeniden toparlanma yeteneğini geliştirmeye yardımcı olmaktadır. Her dört kişiden biri işlerini hayatlarının bir numaralı stres unsuru olarak görüyor. İnsan kaynakları uzmanlarının yüzde doksan dördü stresin çalışan performansını etkilediğine inanıyor. Stres ve mücadele yoğun bir dünyada bazı insanlar güçlük karşısında kolayca ümitsizliğe kapılırken bazıları nasıl değişim ve zorluklarla hayatlarında ilerlemelerine imkan verecek şekilde baş edebilirler. Yaşanan terör olayları, savaşlar, pandemi, teknolojinin hızlı değişimi, ekonomik krizler dayanıklılık becerisini daha iyi anlamayı şart kılıyor. Covid on dokuz salgını ile yaşamaya devam ettiğimiz bu belirsizlik dönemlerinde bireylerin kişisel ve profesyonel yaşamlarında dayanıklılık becerilerini geliştirmelerine olan ihtiyaç her zamankinden daha fazla ön plana çıkıyor. otuz ülkeden yirmi bin üzerinde katılımcıyla Ipsos tarafından yapılan araştırma, pandemiden zihinsel ve duygusal olarak en fazla etkilenen ülkeler sıralamasında Türkiye'yi listenin en tepesinde gösteriyor. Tüm bu verilere bakarak rahatlıkla söyleyebiliriz ki firmanızda dayanıklılık oluşturmak için daha uygun bir zaman olmamıştı. Eğitimde görüşmek üzere.